İki Tekeriz'den merhabalar. Bugün yine bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Bu kez elimde bir bisiklet gözlüğü var. Yaklaşık 12 dolar bir fiyatı var. Banggood'dan aldık. Değişebilir bir sürü camı var. Güzel bir gözlük diye tahmin ediyoruz. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, ben de gözlüğü neredeyse ilk defa görüyorum. Kargo bana gelmemişti. Şöyle yani paketi hoş bir pakette geliyor. Yani güzel bir dokusu var. Hemen gözlüğü çıkartalım. Şöyle camların üzerinde jelatinli. Şuralarda da güzel detaylar var. Hani göze rahat etmesi açısından. Şu an üzerinde siyah camı var. Hemen diğer camlarına bakalım. Bir tane sanırım renkli camı var. Bir tane şeffaf camı var. Bir tane daha şeffaf camı var. <laughs> Ve bir tane de sarı camı var. Gerçekten bol bol alternatif var burada. Bu da sanırım numaralı gözlük kullananlar için gözlüğün içine numaralı gözlükle takabilmek için bir aparat. Bu da numaralı gözlük kullananlar için güzel bir alternatif. Bunlar da düşünülmüş. İçinden çıkanlardan bir tanesi sadece gözlüğü saplarından tutup hani boynumuza bağlamamız için. Şu güzel bir malzeme olmuş. Kayış sanırım, lastik. Bu da sapları çıkıyor. Hani aktivitenize göre, yaptığınız spor aktivitesine göre sapı çıkartıp onun yerine kayış bağlayabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı olmuş. Bol bol da camı var. Polarize, %100 UV koruması da var diyor. Onun dışında gözlüğü silmemize yarayan böyle güzel bir bez geliyor yanında. Yine UV korumasını test edebileceğimiz bir kart geliyor. Yine gözlüğü saklayabileceğimiz bu kocaman kutusunun dışında ince bir kılıfımız daha var. Yine bunların hepsi de güzel kullanışlı olmuş. Ayrıca gözlüğün ana kutusu da gayet sert bir malzeme. Biz beğendik. Fiyatına göre de gayet güzel. Arkadaşlar biz bu gözlüğü çok beğendik. Kanalımızın abonelerinden birine bu gözlüğü hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için videonun altına yorum bırakmanız yeterli. Çekiliş sonuçlarını 2 Haziran günü Instagram sayfamızdan ve yorumunuza cevap yazarak belirteceğiz. Bu tarz çekilişlerimiz de önümüzdeki günlerde yine devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.